Hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sezonu bitirdik. Bakalım istatistiklere bakalım neler yapmışız bu sezon. Haaland, sen insan falan değilsin. elli gol atmış Haaland. Icardi otuz gol atmış. Yani bu kadromuza rağmen otuz golü var Icardi'nin. Bu da çok iyi. Icardi gelecek sene kadromuzda zaten. Zaniolo'nun on asisti var. Bakalım başka. Gabriel Veron güzel katkı yaptı. dokuz asisti var onun da. Başka da Galatasaray'a girelim. Sezon istatistiklerine bakalım. Zaniolo on bir gol on üç asist yapmış. Zaniolo'nun sözleşmeyi yeniledik zaten. Zaniolo'yu da satmayı düşünüyorum. Serbest kalma bedeli serbest kalma bedeli yetmiş bir milyon euro. yetmiş bir milyon euroya satarım. Mertens dokuz gol iki asist yaptı. Mertens'i satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani Mertens'i bu sezon kadroda tutmayı düşünmüyorum. Mustafa Muhammed'i satacağız zaten. Zakaryan yedi gol beş asist. Veron bu şekilde bakalım başka. Brooks üç gol iki asist yaptı. Brooks ve Brandon Johnson'ı direkt satmayı düşünüyorum. İkisini de satabilmek için bir sonraki sezon satayım diye aldım. Bakalım bu sezon transfer dönemi biraz sıkıntılı geçecek. Çok yoğun geçecek. Sezon sonu değerlendirmesine geldik. Transferler konusunda Leonardo da hayal kırıklığı içerisindeler. on beş milyon para ödedik çünkü. Yani sadece altı maça çıkabildi. Çünkü ikinci yarının ilk altı yedi sekiz haftası milli takımdaydı. Sonra da işte sakatlık çarçurt derken oynayamadı. Henry çok iyi performans sergiledi. Bence iyiydi yani. dokuz asisti var kırk iki maçta. Icardi muhteşem zaten. Icardi'ye diyecek söz yok. Kesinlikle alacağım Veron'u. Zaniolo gidecek. Bunu ben almadım. Buna da iyi diyorlar. Brooks iyi bir transfer bence. Ekstra maddeler var ama Brooks'u satacağım zaten. Bakalım Brandon Johnson. Onu da satabilirim. Livakovic'i satacağım. on milyon aldım. Memnunlar ama satılacak. Stalo dursun. Oliveira gidecek. Bakalım geçelim. Geri kalanını zaten onlar aldı. Kelly'yi biz aldık. Oynadı da yani.
yedinci sırada bitirdik. Güzeldi. Taraftarın seçtiği sezonun oyuncusu Rico Henry olmuş. Güzel de performans sergiledi. Sezonun genç oyuncusu Veron. Sezonun transferi Zakaryan. Geçelim sezonu bitirelim. İkinci sezonun transferlerini bitirdik arkadaşlar. Icardi, Ziyech, Zaha, Tete Angelino, Kerem Demirbay zaten Galatasaray'ın kendi kadrosuna kattığı oyunculardı. Onları aldım. Aynı şekilde Fenerbahçe'ye de işte Dzeko'dur, Szymański'dir, bunları transfer ettim. Beşiktaş aynı şekilde yeni transferlerini. Ekstra aldığım oyuncular geçen seneden Veron satın alma opsiyonunu kiralamıştım. Antonio Silva'yı aldık. Ugarte transfer listesindeydi, onu aldık. Çok zor bir transfer, imkansızdı ama transfer listesine koymuşlar, aldık. Chukwueze'yi aldık. Lyon'dan orta sahaya Muhammed El Aroş aldık. Gelecek vadeden. Arda Güler'i son günlerde aldım Fenerbahçe'den. Ve Trubin. Aslında hedefim Porto'nun kalecisiydi. Çok istedim ama gelmedi. Shakhtar'dan Trubin'i aldım ben de. Yani çok para ödedik ama iyi bir kaleci. Kadroyu güçlendirmek adına iyi oldu. Birçok oyuncuyla da yollarımızı ayırdık. Brennan Johnson'ı Juventus'a gönderdim. Morutan Sheffield United'a gitti. Yunus Akgün Trabzonspor'a. Taylan Sheffield United. Mustafa Muhammed'i Beşiktaş istedi. Sergio Oliveira on altı buçuğa Crystal Palace'a gitti. Kerem'i sattım on üç buçuğa. Hemen ardından Barış'a da teklif gönderdiler. Barış da gitti dokuz buçuk. Artı bonusla on milyon euroya. Cicaldau dört buçuğa gitti. Başka da Livakovic'i Fener'e gönderdim. Çünkü Fener'de Zagreb'den aldı. Ben de Zagreb'den aldım. Direkt gönderdim. Okan Kocuk bedelsiz şekilde Newcastle'a gitti. Şimdiki kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Kalecimiz geçince Trubin bu şekilde olacak. Ziyech burada oynuyor. Genelde T T burada. Zaha'nın yedeği Veron var. T T'nin yedeği artık yedek mi olur, T T'yi geçer mi bilmiyorum. Chukwueze'yi aldım. Icardi'nin yedeği olarak Roque'yi aldım. Ugarte'yi buraya almıştım ama Torreira çok kötü oynamaya başladı. Nasıl olacak bilmiyorum, ona bakacağım. Geri kalan iyi durumda şu anda. Herhangi bir sıkıntı yok.
Oynadığımız maçlara bakalım arkadaşlar. Hazırlık maçlarında bir mağlubiyet, bir beraberliğimiz var. üç de galibiyet var. Premier Lig'e biraz kötü başladık. Leicester'la sıfır sıfır kaldım. Tottenham'a bir sıfır yenildim. Liverpool'u iki sıfır yendim. Nasıl oldu ben de şaşırdım ama iki sıfır yendim. Sonra Konferans Ligi dördüncü elemede Shamrock Rovers'ı beş sıfır üç bir ile geçtim. West Ham'a yine bir sıfır yenildim. Lige kötü başladık. Çok oyuncu değiştirdiğimiz için böyle oldu. Yani bu oyuncular birbirine alıştı, alıştığı zaman daha iyi olacak. Takım olarak daha güçlü olacağız. Bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.